Sonra iki yabancıyız.
Sonra iki yabancıyız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videomla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Fox ekranlarında artık bambaşka bir dizisi yayınlanmaktadır. Birinci bölüm çok heyecanlı ve reytingli geçiyor. Siz de diziye olan merakınızı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Benim için çok değerli sizin yorumlarınız arkadaşlar. Dizini izleyip bitirdikten sonra hemen hemen kanalıma girerek kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, iyi seyirler. Yepyeni videomu bekleyin arkadaşlar.